Git. Git.
Bırakın gideyim.
Bekle biraz. Neden buraya geldin sen? Ben neden geldiğini biliyorum. Pari ile vakit geçirmem hoşuna gitmiyor değil mi? Korkmana gerek yok, git. Kalbimi çalan kız Pari değil. Bunu biliyorsun.
Hayır efendim. Buna hakkım yok benim. Böyle bir şey olamaz.
Ve
Size karşı bir şeyler hissedemem.
o kızın adı... Üf.
Bırakın da gideyim artık.
Yaralı Kalbim yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal yedide.
Abone olup like atmayı unutmayınız. Artık her gün video var. Saatler belirlenmedi. Bunun için de altı buçuk demeyeceğim. Ve abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar dilerim.